Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere maydanozları dondurucuda uzun süre nasıl muhafaza edebiliriz onu anlatacağız. E, temiz bir şekilde yıkadığımız maydanozlarımızı kesme tahtamıza alıyoruz. Saplarından ayırıyoruz. Saplarını kullanmayacağız. Ama saplarını da çöpe de atmayacağız. Bunları sonrasında kaynamış suya atıp gün içinde tüketebiliriz ödem söktürücü olarak. E, maydanozları küçük küçük doğrayalım. Ayrı bir kaba alalım. Bunları daha önce sapından ayırmıştım. Bu maydanozları yemeklerde, salatalarda kullanabiliyoruz. Tazesinde hiçbir fark olmuyor. Bu şekilde tüm maydanozlarımızı kesmiş. Buzdolabı poşetlerine koyacağız. Bu ona biraz büyük gelebilir. Sıkıntı yok. İkiye falan bölüp yapabilirsiniz. Kullanabileceğimiz miktarda koyalım. Sonrasında çözündükten sonra tekrar kullanalım diye. Bu şekilde porsiyonlara ayırıp dondurucumuza koyacağız.
Benim maydanozlarımdan dört poşet çıktı. Bu şekilde siz de kendi e, istediğiniz miktarda poşetleyip bağlayıp dondurucuya atabilirsiniz. İşte bu şekilde e, maydanozlarımızı dondurarak her mevsimden dilediğimiz miktarda herhangi bir besin kaybı olmadan maydanozlarımızı tüketebiliriz. İyi günler diliyorum.